Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben mahallemizin çılgın dansçısı Berk. Bugün çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Kız arkadaşım Pelin ile beraber size yemekler yapacağız.
Selam.
Kendisi de burada. Şimdi bu içerik nereden çıktı? Önce oradan başlayayım. Geçen Pelin'le tartışıyorduk. Dedik ki ben daha iyi yemek yapıyorum. İşte o da dedi ki ben daha iyi yaparım. Ben kızım falan filan. Sonra ben de ona
Ben öyle bir şey iddia etmedim.
öyle bir artistlik yaptın ama ufak bir.
Tamam yaptım. Senden daha iyi yaparım. İyi yemek yaptım iddia etmiyorum ama Berk'ten iyi yapacağımı düşünüyorum.
Ama ben de ona daha önce ona yaptığım yemekleri hatırlattım. Nasıl parmaklarını yediğini, Berk sen çok iyisin bu konuda dediğini. He tabi tabi. Çok açmış. Neyse böyle bir şey çıktı. Böyle bir fikir atışması yaşandı. Sonra ben de dedim ki tamam, bunu yapacağımız güzel bir içerikte kanıtlarsın o zaman dedim. Bugün açlık oyunları içeriğindeyiz. Bu nasıl bir içerik? Bir renk seçeceğiz. Elimizde 3 renk var. Kırmızımız var, sarımız var, yeşilimiz var. 3 tane rengimizi içeriye attım. Bunları kapalı bir şekilde şöyle şuraya koydum. Şimdi bunu böyle çalkalayacağım.
Şimdi yalnız şunu söylemedim. Tek renk olacak yemek. Bütün malzemeler mesela yeşil çıktı.
Evet.
Tüm malzemeler yeşil olmak zorunda. Sadece ne seçeneğimiz vardı?
Şöyle ki bir tane de joker ekleyelim dedik. Atıyorum herhangi bir şey olabilir bu. Bir tane atıyorum yeşilin içerisinde sarı yumurta olabilir veya kırmızının içerisinde bir tane yeşil atıyorum bir brokoli böyle süs olarak olabilir. Bir tane ekstra tat katması için joker hakkımız var. O seçilen renkten farklı bir renkte olabilir. Buradan seçeceğimiz renk etrafında atıyorum yeşilse tüm içindeki her şey yeşil olan bir yemek hazırlayacağız atıyorum veya kırmızı olan.
Ama bayağı zorlaştırmışız.
Sonra bunu jürimize en son yemeğimizi bitirdikten sonra yedirteceğiz. Bakalım kim daha iyi yemek yapıyormuş. Hatta bu zorlu şartlar altında bir tane rengin altında kim daha güzel yemek yapıyormuş bunu kanıtlamış olacağız.
O zaman rengimizi seçelim.
Göstermiş olacağız.
Ben şu an çok heyecanlıyım çünkü.
Ben şöyle bir karıştıracağım.
Kim seçsin?
Sen seç.
Ben
Ben tutacağım, sen seç. Tamam şimdi seç.
evet, bakmıyorum. Ya çok korkuyorum var ya.
İki tane kaldı.
Kırmızı. Aha.
Bir daha mı çekelim?
Bir şey diyeceğim. Bir daha mı çeksek kırmızıyla ne yapacağız?
Bir daha mı çekelim? Et bile pişirince kahverengi oluyor. Ne yapacağız? Şimdi biz bu yemekleri yapmak için lazım olan malzemeleri de gidip alacağız.
O zaman markete gidelim. Evet, şu anda geldik. Ben ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Kafama göre seçmem gerekecek. Şu an hiçbir fikrim yok. Bir tane bile fikrim yok. Sadece kırmızı olan her şeyi almayı ve gittiğimde karar vermeyi planlıyorum. Allah sonumuzu hayır etsin.
Şimdi malzemelerimizi Yavaş yavaş açmaya başlayalım. Şurada bir makarnamız var. Evet, burada hazır közlenmiş bir kapya biberimiz var. Bunu muhtemelen sunum esnasında böyle makarnadan ayrı bir şekilde güzel bir şeyler yapmak için planlıyorum. O yüzden aldım. Burada bir adet arabiyata sosumuz var.
Ne?
Nasıl okunuyorsa artık. Bir adet burada cillop gibi antrikotumuz var. <laughs>
<laughs> Çok kötü.
Bak bak, et et.
Yapma, yapma.
Arkadaşlar Pelin mesela hamburger falan yerken et yiyebiliyor, ne bileyim. Mesela gidersin böyle tabak olur ya, salata işte et ve yanında makarna olur. O tabakları hazırlayan fast foodçular var ya. Orada falan eti yer ama şu eti yiyince diyor ki et tadı var, ben yiyemiyorum bunu.
Oradakiler et değil, köfte.
Veya böyle bir hayvan şey etini direkt böyle gördüğü zaman kaçıyor.
Ay böyle ısırıp böyle etiyle kemiğiyle yiyemiyorum. Bir şey söyleyeyim, benim gibi olan en az 500 kişi daha olduğuna inanıyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar, benim gibiyseniz.
Onun haricinde bir de domates aldım. Biraz fazla aldım ofise de kalsın diye. Belki lazım olur, belki olmaz. Size etli böyle çok güzel bir makarna yapacağım.
Arkadaşlar ben kıyma aldım çünkü anladığınız üzere eti çok sevmiyorum. Sadece böyle çok tadını almadığım ya da çok çok güzel olanlar diyebilirim. O yüzden kıyma. Ve benim ekstra ürünüm mozzarella. Üstüne böyle mozzarella'yı sen <laughs> ne oldu?
Beyaz.
Tamam, bu ek ürünüm benim makarnam şey değil ki. Biber aldım. Nerede kullanacağımı bilmiyorum.
Allah! Ya bunu şimdi yıkamam lazım.
Bu arada Berk dünyanın en sakar insanı. <laughs> Yani burada kim bilir neler olacak.
Ya o. Hakaretten puan kırar mısın abi?
Domates aldım. Yine ne yapacağımı bilmiyorum.
Hakaretten puan kırar mısın lütfen?
Ve Berk, sen herhalde içeceksiz sunacaksın.
Yok. Hazır benim içeceğim.
Nerede almadın?
Sen rahat olsana.
Almadı. Almadı. Ben bunu da düşündüm ve kırmızı içecek aldım.
Makarnalar yeşil sarı falan ne oluyor?
Hayır, makarnanın da sadece bunları kullanacağım. Yani kırmızı olanları.
Bir şey söyleyeceğim. Hadi yorumlarda karar verelim. Sizce bu makarna kırmızı mı yoksa diğer herhangi bir renk mi?
Orada ama sana sorduk, sen kabul ettin.
Yani şuna turuncuya da benziyor.
Bakın pratik domates püresi. Ben senin gibi uğraşmayacağım.
Ya sen rahat olsana, doğallığın lezzeti farklı.
Ve çeri domates. Bunu da
Uğraşmayacağım diye domates de almış.
bir sürü domates aldım. Niye aldım bilmiyorum. Kırmızı gördüğüm her şeyi aldım.
O zaman yavaştan başlıyorum. Pelin'in yemek yaparken hani arada bir yapıyor ama yine de yaptığı zaman en büyük bir hatası var. Yani bunu her zaman ben onu uyarıyorum ama hep bu böyledir.
Ne?
Birazdan onunla karşılaşacaksın.
Söyle.
Ondan lütfen puan kır.
Ya söyle.
Söylemeyeceğim.
Ne yapıyorum?
O zaman başlıyoruz.
Bir dakika, bir bakma sen, bir bakma sen, bir hareket yapacağım anlayacak.
Hayda.
İşte o çok eksik bir noktası.
Ne? Tırnaklarım mı?
Hiç.
Bakayım tırnaklarına.
Ne?
O konuda hata yapacağına eminim. Lezzetini bozacak o yüzden yemeği. Neyse gel bir tane öpeyim gel.
Ya ne söyle.
Hayır.
Hadi başlayalım.
Lütfen söyle. Söylemezsen başlamam.
Hadi bak.
Küserim.
Tamam kıyamadım. Tuz atmayı hani unutuyorsun ya veya çok az atıyorsun ya.
Hayır unutmuyorum ya.
Tamam çok az atıyorsun ya veya.
Ama onun bir sebebi var.
Bak şöyle düşün.
Bizim evde gerçekten tuzsuz yapılıyor.
Şöyle düşün. Bak şöyle düşün ama bu adam gayet normal yemek yiyen bir adam. Tuzsuz, ekstra tuzsuz seviyorum veya tuzlu seviyorum değil.
Ama benim suçum değil.
Tamam ben sana işte unutuyorsun diye yardımcı olmayacaktım normalde. O da puan kıracaktı muhtemelen. Çünkü gerçekten az atıyorsun.
Hayır.
Hadi yardım olsun sana. Bir şey söyleyeceğim. Ben bence 40 dakika yeterli.
Bence bir saat. Yetiştiremeyiz.
40 dakika diyorum.
Bir saat. Sence Buğra abi?
40 dakika.
Size kalmış. Sizin kendi hünerinize göre.
Tamam hadi.
Bir saat, bir saat. Bir saat.
Tamam hadi düz bir saat olsun. O zaman sayacım burada, tamam mı? Sayaç bitince de bu ses çalacak. Tam bir saati o zaman başlattım.
Let's go.
Let's go.
Makarnalarımı alırım arkadaşlar. <laughs> Kendimi MasterChef'te gibi hissettim.
Şimdi bunlara suyumu koydum. Şuradan tenceremi alayım.
Ben kırmızıları ayıracağım, makarnaların kırmızılarını. Bu bayağı vaktimi alacak yüksek ihtimalle. Tek renk yemek nedir ya? Kimin aklına geldi bu fikir?
Beni. Lan sarımsak nasıl soyuluyor onu da hiç bilmiyorum ki. Sarımsakla işim olmaz çünkü benim genelde. Mesela şurası herhalde kesiliyordur.
Senin evde annen yemeğini yapıyor. O yüzden işin olmuyor.
Tamam bu kabukları ölene kadar soyacağım herhalde.
Duyamazlıktan gel.
Ne? Bir daha söyle.
Senin evde yemeğin hazır, o yüzden.
Yani buradan böyle heh tamam oldu okey. İstediğimi gerçekleştirdim. Şu çöpleri ayıralım. Ha küçük küçük sarımsaklar güzel. Ben bunları ezeceğim. Şuradan bir tane, şuradan iki tane. Şuradan 3, 4.
Gelinim mutfakta.
Gelinim mutfakta söylüyor. Psikolojimi bozar bu benim.
Gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta.
Sarımsak istiyor musun?
Evet.
Ah.
Gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta.
Vallahi Buğra abi buna dikkat etmediği için Pelin'den puan kırman gerekiyor yani.
Bu yani bir tabak etmiştir diye düşünüyorum. Hatta bir paketim bitmedi bile daha. 3 paket yani gereksiz almışım.
Evet, ilk puan kırmayı yapıyoruz zannedersem.
Niye?
Ne?
<gasps> Berk.
TikTok ya, TikTok'ta geziyordum.
Hayır, ben orada gördüm.
<laughs>
TikTok'ta geziyordum ya.
Hayır, gördüm.
O zaman bak sana şöyle iyilik yapayım.
Ya.
Madem sen kullandın ben de kullanayım. Bu da hiç böyle şey olmasın.
Tamam o zaman adam akıllı kullanayım.
Gel bir de alnından öpeyim.
Kullanamadım.
Gel bir de.
Ya bak dalga geçiyorsun.
Oh aferin. Ah ah.
Ne oldu?
Tırnağım yanıyor.
Niye?
<laughs> Sarımsak kaçtı.
Oh my god. Gel buraya. Şu etin güzelliğine bak.
Ya bana böyle bakmıyorsun.
Bak şuna bak.
Git ya.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun abi? Yani ben bunu bir tane bir yerde görmüştüm ama ne kadar doğru bilmiyorum. Sanırım bunu böyle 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 böyle, ben var yemek yapmayı bilmiyormuşum, onu fark ettim.
<laughs>
Eti mındar etmeyelim de başka bir şey istemiyorum. Şimdi 40. dakika. Hemen şunu açıyorum çünkü kaynıyor.
40 dakika kaldı. Değil mi?
Evet. Şunu şuradan açtım. Buraya birazcık. Kimisi atıyordur direkt, kimisi sonradan atıyordur, bilemem artık. Ben direkt bu haldeyken de birazcık tuz atıyorum.
Ay bir şey yazdım.
Çok azıcık yağ döktüm.
Peynir. <gasps> Elime düştü.
İyi misin?
Yandı elim.
İyisin, iyisin. İyisin.
Bekle.
Makarnayı 39. dakikada atmışlar.
Hala makarna şeyine bakıyorsun ya.
Ama yarışma öyle.
Puan kırdım, merak etme.
Gözüm yaşardı.
Tamam tamam. Dur çıkarma çıkarma.
Acıyor, elleme ya.
Bir şey olmaz, tamam.
Ay yapışma. Yapıştı.
Ya ben biliyordum onu, kupkuru yapacak birazdan.
Yapıştı. <laughs>
Oo kabarıyor, kabarmıyor.
Oha 25 dakika mı?
20 dakika var, bence yeter. Tereyağı nereye koydun acaba?
Sen koydun en son.
Nasıl gidiyor Pelin Hanım?
Beni üzmediğin sürece güzel gidiyor.
Sosu pek sevmedim ama tadı bayağı iyi muhtemelen. Kokusu çünkü çok iyi. Ama hissiyatını sevmedim. Kendim domatesle yapmayı tercih ederdim açıkçası. Sadece lezzet katması adına var ya bak, o kadar ilginç bir deneysel bir şey deniyorum şu an.
Yalnız çok güzel duruyor gerçekten. Koklayabilir miyim? Bir şey söyleyeyim mi? Biz buna doyarız. <laughs> Ben az yaptığım için ben de bundan yiyeceğim birazdan. Gerçekten çok güzel.
Tamam. Bunu daha yemedik ama yine de bir tane yiyelim.
Ve bitti. Dokunmuyorsun da.
Okey.
Bu arada benim 10 dakikaya bile ihtiyacım yok. Çok uzun süreceğini düşünmüyorum.
Evet arkadaşlar, yemekleri tamamladık. Şu an buraya koyduk. Şimdi Buğra abimiz gelecek. En güzel sunumunu yapanı, en başta tabii ki tadı en güzel olan yemeği seçecek. Yemeklerimiz kırmızı temalıydı. Ama şöyle bir şey var. Bunu Buğra abinin de yani jürimizin de onayıyla kabul ettik. Benim kırmızı etim sonradan kahverengiye dönüşüyor ama şöyle bir şey var, başta kırmızıydı.
<laughs> Benim de mesela joker olarak mozzarella peynirini kullandım.
Joker olarak
Yani Berk'le ikimizin birer adet jokeri var.
ben de Joker'imi şu ne, dereotu.
Dereotu mu?
Dereotuna kullandım. Bence gayet tatlı oldu. O zaman evet o zaman.
Ama ben bir şey... O zaman Buğra abiyi çağıralım, sonra konuşuruz artık.
O zaman alkışımızla Buğra abi. Hoş geldin abi. Zaten beraberdik.
<laughs>
Ama kameranın önünde de ayrı bir yakışıklısın, değil mi?
İlk defa geçiyorum kameranın canım.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
İlk yorumlara ben direkt başlayayım istiyorsan.
Tabii başla abi.
Sunumdan mı? Evet ama ortak çatalımız.
Tamam, sıkıntı değil. O koydu, senden zaten puan kırdım, ondan 2 puan kırıyorum.
O zaman Pelin'den niye kırdın?
Çünkü ortak kullanıyorsunuz. O kendi çatal yıkayıp getirebilirdi.
Ha, evet.
Bir de bu da tatlı büyük çatal kullanılır.
Ama abi ben büyükleri bilerek almadım. Daha şey olsun diye.
Aslında bir sunum olarak şey bakıyorum.
Tamam. Devam ediyorum. Sunum olarak ama hani seninki bir tık daha özenilmiş duruyor. Daha güzel duruyor. Ama böyle olduğu için bunu diyorum.
Teşekkür ederim.
Yani eti buna katmış olsaydın spagetti bir kasede bolda gelirdi.
Evet. Belki de. Değil mi?
Böyle olduğu için bir tık senden daha iyi. Bir puan kırdığım nokta ürün çalman.
Evet.
Abi yalnız ben ürün çalmadım. Kendi domatesimi kendim aldım.
Hayır.
Sen benim içeri aldığımı görmedin mi?
Hayır, çeriği ben aldım.
Neyse. Benim daha önce çıkarttığı için önce
Aa.
Hı hı. Onunki soğuyacak yoksa. Dın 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 dın. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Bak. Buğra abi benden gerçekten dürüstçe çok güzel, hiç böyle abartı olmayan puanlar kırdı. Hiç ben normalde Pelin'i destekleyecek falan diyordum ya. Yok, çok güzel puanlar kırdı.
Hayır, şu an gayet objektif yaklaşıyor.
Teşekkür ederim. Bu kadar objektif yaklaştığın için de teşekkür ederim abim. Şimdi lezzetler kapışsın. Bırakıyorum sana sözü.
eti değerlendirmeye almayacağımı baştan söyleyeyim ama tadına bakıyorum.
Biraz sarımsak seversindir diye sarımsak banyosunu sağlam yaptırdım.
Etin güzel bu arada.
Ama çok güzel mühürlemişim ben.
Ama çok kurutmuşum.
Yok ya, güzel, ince birazcık o yüzden.
Bak kalın olsaydı öyle demezdim. İnce olduğu için psikolojikmen sana kurumuş gibi geliyor ama aslında...
Yağlı tarafından da iyi.
Ne?
Yağlı tarafından bak.
Yağlı tarafı biraz daha iyi çünkü sen içinden yağlarını ayırdın.
<laughs> Çok heyecanlı.
Bir şey söyleyeyim mi?
İlk defa böyle bir şey değil.
Çok heyecanlı gerçekten ya. İlk defa birisi böyle ya.
Ben ama kendime hiç hiç emin değilim. Ben yine kendime göre iyiyim.
Ama senin güzel olmuş sana göre. Yani çünkü çok deneyimin olmadığını biliyorum. Ama ona rağmen çok tatlı olmuş.
Yani ilk defa böyle bir makarna yaptım.
Sana acı bir haberim var.
Ne?
Baharat ve şey oranları seninkinden çok çok daha iyi.
Vallahi.
Evet.
Ama bayağı kattım.
Ama ben arkadaş vallahi bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Sürekli tattım bir de.
Çok saçmaladım ama inanmıyorum. Lezzetimin daha güzel olduğuna eminim.
Yani açıkça söylüyorum bak, bir onu yedim, şimdi hemen arkasından bunu atıyorum. Biraz daha yavan geldi bana. Sadece sosuna güvendiğin için olabilir.
Ama baktığında da birazcık daha kurudu.
Ama o sporcu sağlıklı bir makarna benimkisi.
<laughs>
Saldırma.
Ben burada çok net bir beraberlik veriyorum abi.
Ne? Gerçekten mi?
Tat olarak çok güzel. Çok daha güzel. Kesinlikle tat olarak çok daha güzel. Şimdi hiç sporcuydu, kıldı, yündü yapmayalım.
<laughs>
Ama etim çok sağlam değil mi? Ki kaç kişi eti böyle pişirebilir?
<clears throat> Ben daha iyi pişiririm. Her neyse. Tat olarak daha güzel ama bir beraberlik var. Çünkü bu yemek yapılırken Pelin çok fazla yardım aldı. Yemekte kesinlikle Pelin önde ama after all siz bir beraberesiniz yani.
Şimdi öyle dersen olmuyor ama abi. Tamam belki sen ağlama da beraberliği aldım.
Hayır, ağlama değil. Yani etin, Pelin'e olan yardımın, sunum güzelliğin sayesinde sen bu beraberliği aldın.
Benim olan yardımın.
Pelin sadece normal herkesin yediği bir makarnayla geldi.
Tabağın kenarlarını bile temizledim ben. He.
Ben de temizlemiştim.
Evet.
Vallahi temizledim.
Yani mesela Pelin burada mozzarella'yı pişirirken de biraz içine katıp en son üstüne koysaydı o zaman Pelin böyle
Evet. Eritebilirdi. Üf. Ya işte düşünmek lazım biraz.
foto finişle önde olurdu ama şu an beraberesiniz arkadaşlar.
Gel.
Geçmiş olsun.
O zaman bir dahaki ele görüşürüz diyorum.
Kabul ediyor musun?
Bundan sonra yardım etmeyerek alacağım.
Ben şöyle gidiyorum arkadaşlar.
Elimi...
Buradan eti, buradan makarnayı alıp görüşürüz.
<laughs>
Ya bırak abi ya.
Bak elimin lezzetli olduğunu biliyordum. O yüzden ne yapsam güzel olacaktı ve güzel oldu. Sadece yardım aldım.
Manitacılık kazandı. Manitacılık kazandı.
O zaman daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız, yani Açlık Oyunları serisinin ikincisini istiyorsanız
Videoya like atmayı unutmayın. Bana abone olmayı unutmayın. Pelin'in kanalını açıklamadan bulup abone olmayı unutmayın. Ve bizi takip edin.
yorumlarda söyleyin, ikincisi gelsin mi?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.